Vay canına, elimde sihirli tozlu bir şeker var. Acaba bunu kim alacak? Bakalım kim gelecek bunu almaya? Hii, Elif geldi. Vay canına. Elif'in oldu bu şeker. Elif güle güle. Şekerlerim bitmedi. İki tane hamburger şeker. Hii, Poyraz Ali geldi bu defa da götürdü. Poyraz şekerleri götürdü. Tabii ki şekerlerim bitmedi. İki tane sprey şeker. Elif'in babası geldi bu defa da. Eyvah, en güzellerini götürdü. Bakalım başka şekerim var mı? Vay canına. İki tane iksirim var. Bunları kim alacak acaba? Poyraz Ali aldı. Poyraz aldı bunları da. Al bakalım Poyraz Ali bunları da. Evet. Aa, hii, Elif götürdü. Eyvah, biri yere düştü. Eyvah, ikisini de Elif götürdü. Bakalım şekerlerim bitti mi? İki tane topi topum var, hem de sihirli tozlu. Acaba bunları kim alacak? Aa, dede geldi. Yaşlı dede geldi. Poyraz Ali, ama Poyraz Ali aldı maalesef. Aa, dedeye verdi şekerleri. Hadi bakalım dede, güle güle. Bakalım başka şekerim var mı? Vay canına, iki tane jel şekerim var. Acaba bunları kim alacak? Ya yine Poyraz Ali aldı. Elif Poyraz'ın elinden kaçırdı. Aa, Poyraz sana kalmadı. Bakalım başka şekerim var mı? Vay canına. Bir tane tüp çikolata. Bir tane bonibon. Onlar da gitti ya. Elif götürdü yine. Of ya. Neyse. Bakalım başka şekerim var mı? Vay canına. Bir tane yeşil sihirli şeker. Bunu bence çok gizemli biri alacak. O da ne? Cadı mı Elif mi? Hangisi kazanacak acaba? Eyvah, Elif kazandı. Cadı Elif'e ver. Aa, cadı alacak Elif'in elinden şekeri. Eyvah, Elif aldı. Başka şeker istiyorum. Eyvah, cadı. Bütün şekerlerimi cadı kaçırdı, olamaz. Elif cadıyı yakala. Eyvah eyvah. Cadı bütün şekerleri aldı Poyraz Ali. Orada bir şeyler oluyor. Elif. Elif al şekerleri, al cadıdan Elif. Al Elif, al al al. Elif aldın mı?
Aldım.
Koş koş koş, salona doğru koş. Dönüşüm çok kötü olacak Elif, sen görürsün şimdi.
Tamam, ben
Eyvah, cadı intikam alacak Elif bizden. Ne yaptık biz? Ne kalmıştı çantada? Çık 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 çık.
Yani
Elif çekilsene anneciğim.
bu şekerlerden hangisini istersin?
Elif çık oradan çık, cadı gelecek. Eyvah cadı geliyor, kalksana. Elif şimdi kim gelecek acaba? Bak elimde ne var?
Ben alacağım.
Sakız. Hadi bakalım onu da sen göster bakalım. Şimdi kim gelecek acaba? Bu sakızı almaya.
Bu şekerlerden hangisini istersin?
Hii, yaşlı dede geliyor Elif. Eyvah sakızı açalım. Gel gel aç aç aç. Aç. Yaşlı dedeye bir şaka yapacağız, dur. Gel gel bir şaka yapacağız. Sakızı şöyle çıkaralım.
Ben çıkar.
Dede gel gel. Dedeyi çağır, dedeyi çağır Elif.
Krem verdi geldi.
Evet krem var bizde. Çok güzel bir krem.
Evet.
Göster yaşlı dedeyi, dur. Gel bakalım gel. Ay beli ağrıyormuş Elif dedenin.
<laughs>
Gel o zaman biz gidelim onun yanına ya. Bak dede ne getirdik sana bak. Bak bakalım. Beğenecek misin dede, kaldır kafanı ya. Sen iyice kambur oldun ya. Aç bakalım. Nasıl dede, beğendin mi? Bir şeyler oluyor. Aa, adamın karnından sesler geliyor Elif. Elif inanmıyorum, ne yaptın? Eyvah. Elif çok kızacak bize bu dede. Ay bakalım başka bir şey var mı ya? Adamı kızdırdık ya. Elif Elif götür bunu dedeye ver Elif, koş. Koş koş. Otur dede, otur sen ya. Yardım et, yardım et, adama yardım et kızım, yaşlı dedeye yardım et. Sihirli sprey şeker getirdik dede. Kaldır bakalım kafanı dede. Ha, burnuna değil dede, ağzına. Aha Elif ne oldu? Elif inanmıyorum.
Kızım. Kızım.
Elif. Aa, dur adam senden destek alıyor kalkmak için. Elif. Elif bir şey diyeceğim. Elif biz ne yaptık? Bu sihirliydi Elif. Biz ne yaptık? Bunu dedeye verdik yanlışlıkla. Dede bayıldı. Eyvah Elif ne yapacağız şimdi? Hii, dede iyi misin? Eyvah ne yapacağız şimdi?
Ben geliyorum, benim odam.
Ayıltan şekerimiz yok mu acaba? Şu kutuya bir bakalım ya. Elif sende mi? Elif almış, görüyor musun bak. Şekerler yok ya. Elif ne oldu? O mu ayıltıyor? Getir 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 hemen.
Bu benim şekerimdi. Ben saklıyordum.
Senin mi? Tamam gel şu dedeyi bir uyandıralım ya. Başımıza bela aldık ya baksana. Dede iyi misin? Eyvah.
Yani ben yaparım.
Sen dur bakalım, dur Elif. Bu ne ya? Ay bu çok değişik bir şeker. Dur içinde mi bitmiş acaba? Bir tut bakayım şu kapağını. Tut bakalım.
Ay ver ben yaparım ya.
Dur kızım dur. Ay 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 bu ne böyle? Beyaz renkli bir şeker. Dede ye bakalım şunu. Heh. Dede kendine geldin mi? Elif tut şunu. Elif götür şunu. Akıyor. Adama bir şeyler oldu.
Aa.
Siz ne yaptınız bana ya?
Ya bir şey yapmadık dede ya. Yanlışlıkla sihirli şeker verdik.
Beni kaldırın, beni kaldırın biraz, ben gideyim.
Tamam hadi gel kaldıralım seni gel. Elif yardım et, dede çağırıyor Elif. Gel tek başıma yapamıyorum. Tamam tamam. Ay dede ne oldu senin beline ya? Saçlara bak ya.
Ay iyice kambur olmuşsun Allah aşkına.
Elif yardım et Elif, adama yardım et. Gel. Gel bakalım.
Aa elim.
Ay Elif'i de düşürdü yere. Elif'in kolu kırıldı ya. Dede ne yaptın ya? Bak Elif'i yere düşürdü. <laughs> Kendi kalktı bu defa da.
Sen ne güzel şeysin.
Poyraz'ı seviyor baksana anneciğim.
Sen ne güzel şeysin.
Baba.
Hadi ben gidiyorum.
Gidiyor Elif, dede gidiyor.
Baba.
Hadi bakalım güle güle. Hadi yardım et.
Beni yerden düşürüyor.
Adama yardım et de gitsin ya. Elif baksana belli tuta tuta gidiyor ya.
<laughs> Gel gel.
Ne oldu?
Ya ver, ya ver.
Dur. Bir dakika dur, ne oluyor?
Bu yana almış, bana almamış.
Ne almış kızım? Ne almış? Aa, elinde şeker var, bunu mu aldı?
Evet.
Hareket yapıyorlar ya birbirlerine. Niye sen bu kızı böyle sinirlendiriyorsun? Söylesene.
Orada.
Ne orada?
Aha tezgahın önünde.
Aa.
Gitsin alsın.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Allah Allah.
Elif burada varmış ya.
Vermeme izin vermiyordu. Seni görünce al dedi.
Gerçekten mi?
Sen marketteyken ya da aşağıdayken bana çok kötü davranıyor.
Ya. Ya.
Kötü mü davranıyor? İnanmıyorum.
Ulan sen var ya.
Bu kız neler söylüyor böyle?
Her şeyi Poyraz'a alıyor. Bana inmiyor, almıyor.
Bir de gülüyor, dalga geçiyor. Elif'e bıraktığı şeye bak. Yeme anneciğim, boş ver kızım. O Poyraz'ın olsun. Ben kızıma daha güzelini alırım. Niye Elif'i böyle sinirlendiriyorsun ya?
Ya. Ya var ya ne kadar üçkağıtçı ya.
Aa, inanmıyorum.
Bir kutu alma kutu orada.
Elif gel anneciğim gel. Ne var orada? Bir şey mi sakladın? Ne var orada? Kızım
Ama işte kutumu da almış.
ne kutusu vardı ki burada?
Özel kutum vardı. Seninle beraber yiyecekti.
Onu da mı almış? Hii, ya senin baban niye böyle yapıyor ya?
İksirler vardı, sprey şekerler vardı.
İnanmıyorum.
Efendim efendim.
Nereye aldın kutuyu?
Ne?
Burada kutusu varmış, almışsın.
Dur bakayım, dur bakayım.
Elif ne yaptın söylesene.
Dur bakayım.
Yok işte, yok, yok.
Aa, almış, babası almış.
Dur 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 bakayım dur.
Bir saniye dur, ben de bakayım iyice. Orada bir şey görünmüyor. Nereye koydun doğru söyle.
Nerede? Ben oraya koymuyorum.
Ya dolabın içinde ne işi var? Aa, kapat dolabı kapat. Ya Elif baban almamıştır belki. Boşu boşuna arıyor etrafı.
Kızım nerede o?
Gel anneciğim gel. Ben sana daha güzel bir şey vereceğim. Poyraz masada kaldı. Eyvah. Poyraz. Niye ablaya vermiyorsun sen bakayım? He? Niye vermiyorsun? Bak şimdi. Hep tek başına yiyorsun. Yaramaz Poyraz. He? Bir dakika ya. Çadırda bir şey mi var? Bana mı öyle geliyor? Elif. Elif bir dakika. Aa, inanmıyorum. Buraya bak. Elif gel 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 gel. Gördün mü? Baban ne yapmış? Burada hazine saklamış. Elleme Elif, elleme. Gel gel gel. Bir yanıma gel bir bakalım. Getir Elif, getir bakalım anneciğim.
Baban ne almış böyle, inanmıyorum. Bir sürü almış. Ya bir de senden saklıyor bunları ya. Hadi açalım da yiyelim beraber. Olur mu?
Olur.
Hadi o zaman gel.
Şşş, bırak onu orada.
Ah.
Bırak. Onu bırak.
İzin vermiyor.
Yemiyorum, ben de zaten istemiyordum.
Aa, Elif'e vermedi.
Bay bay. Bay bay.
Yine Elif'i kızdırdı.
<laughs> Baba sana vereyim mi?
Ya niye böyle yapıyorsun? Elif'i sinirlendiriyorsun hep ya.
Gel sana vereyim. Dur. Dur ben sana getireyim.
Elif neredesin?
Dur.
Hii, odasını kilitledi. Elif.
Tamam dur.
Gel anneciğim gel. Üzülme anneciğim.
Baba bebeğim.
Ağlama tamam, ağlama anneciğim gel. Ben daha güzel bir şey vereceğim sana gel. Boş ver, baban seni kızdırmaya çalışıyor ya. Elif. Elif ağlıyor ya. Bak şimdi niye getirdin onu? Daha çok kızdırmak için mi?
Sana getirdim.
İstemiyorum ya.
İyi ben de zaten şaka yapmıştım.
İstemiyorum.
Aa.
<laughs> Tamam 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 ağla.
Tamam al, tamam anneciğim al, tamam al, senin olsun.
Tamam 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 hadi bir gidelim.
İstemiyorum zaten.
Ya aa, ya böyle yapmayın Elif. Ver bakalım ne varmış bunun içinde. Renkleri de çok güzelmiş ya, baksana.
Artık özel kutum bu oldu.
Özel kutunu mu oldu? Gel saklayalım onu dolaba o zaman. Hadi gel. Aç bakalım orayı. Gel babana bir oyun oynayacağız. Beni dinle tamam mı? Elif bende çok özel bir çikolata var tamam mı? Onu şimdi göstereceksin babana. Baban onu çok seviyor. Diyeceksin ki vermiyorum tamam mı? Sen bana vermedin, ben de sana vermiyorum.
Ama o bana verdi.
Ama seni kızdırdı. Sen de onu biraz kızdıracaksın o zaman tamam mı? Hadi gel. Gel gel gel, çekmeceyi açacağız. Elif hadi gel gel, baban görmeden gidelim. Gel gel anneciğim gel, şu çekmeceyi aç orada. Bak onu daha yeni aldım. Aç bakalım, aç baban görmesin. Şimdi gideceksin diyeceksin ki baba bak bende ne var? İçinde çilek kurusu var bunun var ya, çok özel bir çikolata. Kapat burayı.
Baba.
Hadi koş git göster. Koş. Hadi göster.
Baba.
Efendim.
Ay Elif kendine ne almış?
Bak.
Çok güzel bir çikolata almış kendine.
Bak ben kendime aldım.
Bir de benim en sevdiğim.
Evet senin en sevdiğin çikolata.
Evet. Çok özel bir şey.
Bir tane ister mi?
Ha?
Bir tane bana ver. Bir tanecik bana ver.
Vermiyor.
Ama sen beni kızdırarak verdin. Ben de seni az bir şey kışkırtmalarla dolduracağım.
<laughs> Kışkırtma ne Elif ya? Ver bakalım Elif, ver ver.
Vermiyor musun?
Gel biz açalım bunu, tabağa dökelim.
Yemiyorum ben de. Aha, ben de yemiyorum.
Aç aç aç. Aç gel, tabak çıkarayım da tabağa dökelim de gözünün önünde yiyelim hadi.
Ben de yemiyorum. Ha.
Şuradan bir tane tabak alalım hemen.
Yemiyorum.
Heh, şunu alalım. Elif gel gel gel. Gel anneciğim.
Anne, anne bir şey diyeceğim.
Dök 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 içine. Vereceğiz vereceğiz merak etme. Söyle. Tamam evet.
Gidelim gidelim.
Tamam hadi koy koy koy. Aç bakalım aç. Heh, dök bakalım. Ver bana. Ver bana. Hii, Elif şunların güzelliğine bak.
Anne dur.
Poyraz da görmesin. Bırak bırak bırak. Bırak şimdi gel.
Dur dur dur. Götürmeyeceğim onu, dur.
Götürmeyecek misin?
Anne bak şekil yaptım, hadi gidelim.
Şekil mi yaptın? Hadi gidelim gel. Hadi onun gözünün önünde yiyeceğiz. Hadi bakalım.
Oo bana mı yeter?
Ay çok güzel. Hayır sana vermiyoruz.
Hayır.
Hayır.
Niye?
Biz bunu kendimize yaptık. Sen Elif'e vermiyorsan biz de sana vermeyeceğiz.
Sürpriz.
Süper. Ah, hemen de yumuşadı ya.
Tamam şimdi hepsi benim mi oldu?
Hayır. Nasıl hepsi senin olabilir? Ben sana demedim mi Elif? Ben sana demedim mi babana inanma diye? Hepsini kaçırdı işte.
Almak için.